Şimdi hortumu yapalım istiyorum. Dediğim gibi alt kısmı baş kısmını bıraktık 18 sık iğnede. Hortum için yumağımın ortasından ip çıkardım. Çünkü bunu koparmak istemiyorum. Şöyle alttan bir yerden başlayalım. Şuradan mesela uygun burası. Şöyle ipimizi alalım. Şuradan en alttan alıyorum. Burayı düz döneceğim şu an. İlk sıramı düz dönüyorum. Şuraya düğümledim. Birinci sık iğnem olsun. Şimdi ikinciyi yapalım. Burası biraz zor olabilir. Çünkü zincir üzerine yaptık ya. 2, 3, şu ipi de yürütüyorum altından. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Zaten 20 olması gerekiyordu. 9, 9, 18, 2 de yanlardan 20 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi ise ne yapıyoruz? Şöyle yanlardan birer tane eksilteceğiz. Ama öncelikli olarak eksiltmeyi yapmıyorum, sonraya bırakıyorum. Önce şuradan yeşil ipimizi koyalım. 7 tane sık iğne yapıyorum. Şuraya batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şuradan bir tane eksiltme yapıyorum. Şu şekilde. Şimdi 9 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, pardon şuradan almam gerekiyordu. Bir dakika, geri aldım. Şurada ilmek var, onu unuttum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve burada bir eksiltme daha yapıyorum. Şununla ve bakın tam şu köşeyle alabilirsem inşallah ikisini eksiltiyorum. Şu şekilde eksilttim. Şimdi devam ediyorum örmeye. Bu sırada hiç eksiltmem artırmam yok. Düz örüyorum. Hemen dibine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. 17 tane sık iğnemiz var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın. Şöyle. Şimdi ise bir tane sık iğne yapıp 3 tane eksiltme yapıyorum. 1, 2, 3. Bir dakika, bir daha yapalım. 2. Burası biraz zor. 3 ve örmeye devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane sık iğnemiz oldu. Şöyle gördüğünüz gibi şu şekli bir düzeltelim. Şöyle şu şekilde görüyorsunuz. Şimdi devam ediyorum. Tam şuradan batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Doğru mu saydım? Şuraya çift batmışım. Aynı yere çift batmışım. Ama sorun değil. Kalsın orası çift olarak. Hiç sorun değil. İlk battığım yere dibe aynı yere batmışım. 15 olmuş. Hiç sorun değil. 15 kalsın. Çünkü eksiltmelerim ona uygun benim zaten. Devam ediyorum. 2 sıra daha 15 sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bir sıra daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15 tamamladık. Şimdi ise 12'ye iniyoruz. Bunun için 3 tane sık iğne, bir eksiltme yapıyoruz. 1, 2, 3, eksiltiyorum. 4. Yine aynısını yapıyorum. 1, 2, 3, eksiltiyorum. 4, 1, 2, 3, eksiltiyorum. 4. Şimdi 3 sıra daha 12 sık iğne yapıyorum. 3 sıra daha örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 2 sıra daha örüyorum. Toplam 3 sıraya tamamlıyorum. Şimdi orada 14'tü, 15'e tamamladım ya yanlışlıkla. Hiç sorun değil. Siz de orayı çift yapın, 15 olsun. Çünkü eksiltmelerim ona uygun benim. Hiç sorun değil.
Zaten biz sık iğne eksik veya fazla olması da tabii ki bazı yerlerde çok önemli. Bütün modeli değiştirebiliyor ama şu an ördüğümüz burunda önemli değil. Benim zaten eksiltmem 15'e uygun olduğu için hiçbir sorun yok yani. Şimdi ikinci sırayı yaptım. Üçüncü sıra 12 sık iğne yapıyorum. Tamamlayalım. Sonra 9'a ineceğim. Sırayı tamamlayalım. 9'a inmek için de 3 tane, pardon 2 tane sık iğne, bir eksiltme yapacağım. Bunu 3 kez tekrarlayacağım. 2 tane sık iğne, bir tane eksiltme. Şuradan eksiltiyorum. 3 oldu. 2 tane sık iğne, bir tane eksiltiyorum. 3 oldu. 2 tane sık iğne, bir tane eksiltiyorum. 3 oldu. Şimdi bunu 3 kez daha tekrarlıyoruz. Ve burnumuz bitmek üzere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2 sıra daha yapıyoruz. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi peş peşe 4 tane eksiltme yapıyoruz. 4 tane. 1, 2, 3 ve 4. Bu ucun geri kalan kısmını iğne ile toplayacağız. Şöyle uzun bir ip bıraktım. İpi çektim. Şöyle iğneye takalım. Hortumun ucunu toplayalım. Şöyle ilmeklere çekerek şöyle 1, 2, 3, 4 tanesini aldım, sıkıca çektim. Şöyle içinden geçirip şuradan bir yerden çıkalım ipi. Çünkü bunun içine elyafla dolduracağız. Şöyle şuradan baş kısmından bir yerden çıkıyorum. Sonra ilgileniriz bu iple. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Tabii şu an bir şeye benzemiyor. <laughs> Hemen içini doldurmaya başlayalım. Önce hortumun içini dolduralım. Tabii biraz zor olacak şu an doldurmak. İsterseniz siz burayı, ben 18'de bırakmıştım. Siz ben 24'te 30'da bırakabilirsiniz. Hani böyle zor olacağını düşünürseniz. Gerçi önce şöyle hortumu doldurduğunuz sürece bir sıkıntı çıkmaz. Çok doldurmayın hortumu. Bakın çok dolu değil. Şöyle ittirebilirsiniz tığın ucuyla. Şöyle. Şuradan zaten şöyle ucu çekip biraz toparlayacağız. Biraz daha dolduralım hortuma. Şu uç kısmı boş kaldı biraz. Şöyle çekebiliriz elyafı. Tığla. Gördüğünüz gibi çektim. Şimdi baş kısmımızı dolduralım. Bu arada çıngırağımızı da koymayı unutmayalım. Çıngırak girecek mi? Zar zor girmezse bir sıra sökeriz.
Bir deneriz. Çünkü benim daha önce burada kullandığım çıngırak küçük yuvarlak çıngıraktı. 18 sık iğne geçmesi için yeterli olmuştu ama şu anki çıngırağım büyük gördüğünüz gibi. Geçmezse bir sıra sökebilirim. Şimdi bakacağız. Biraz koyalım elyafımızı. Şöyle çıngırağı da ortasına yerleştirmeye çalışalım. Tabii içinde elyaf olmayınca hiçbir şey benzemiyor. Elyaf doldurduğumuzda şeklini aldığında güzelleşmeye başlıyor. Bakalım girecek mi? Girecek gibi sanki girdi. Şöyle yanlamasını koyalım ve üzerine dolduralım. Şöyle yanlarını da dolduralım ki sert olmasın yanları. Yani etrafını kaplayalım. Her zamanki gibi elyaf konusunda da lütfen cömert davranalım. Olmayınca da hiçbir şey olmuyor. İnanın ben bir 3-4 gün elyafsız kaldım. Elim ayağım kilitlendi. Hiçbir şey yapamadım. Çekim yapacağım. Yapamıyorum. Çünkü o olmadığı an yani hani ipin alternatiflerini bulabiliyorsunuz belki. Mesela bir figürü örerken ip bitti. Ve o an alma şansım yok. Başka bir markanın çok benzer tonunu kullanmıştım. Benimle örenler hatırlarlar. Ama şimdi ise elyaf bittiğinde ise hiçbir alternatifiniz yok. Şimdi gördüğünüz gibi doldurdum. Daha sonra şu hortumu biraz içeri çekeceğiz. Şu şekilde şu iple alttan gelip bunu göstereceğim sonra. Şimdi biraz elyaf doldurdum. Bir sıra eksiltelim. Ondan sonra bakalım ihtiyaç varsa bir sıra daha. Şimdi 12'ye iniyoruz. Bunun için bir tek bir eksiltme yapıyoruz. 2, 3, eksiltiyorum 4, 5, eksiltiyorum 6, 7, eksiltiyorum 8, 9, eksiltiyorum 10, 11, eksiltiyorum 12. Bakalım biraz boşluk var. Hemen biraz daha elyaf dolduralım. Ve ondan sonra da 6 tane eksiltme yaparak en son kalan boşluğu da iğne yardımıyla toparlayacağız. Tamam, şu an 6 tane eksiltme yapıyorum. Arda arda. 1, 2, 3, 4, şöyle ittirelim. 5 ve 6. Şimdi burada da ipimiz var ama yeter mi yetmez mi bilmiyorum. Ben biraz da burada ip bırakmak istiyorum. Çünkü boyuna dikeceğiz ya bunu. Daha sonra halkamıza dikeceğiz. Ama şimdi bunu toparlayalım iğneyle. Yine daha önce yaptığımız gibi. 1, 2, 3. Bu ne? Oo, bir dakika. Bir tane ipimiz boşta. O yüzden de sıkıntı yaratıyor şu an. Hemen şöyle alalım. Ne ara çıktı bu? Ben mi görmedim çıktığını? Çünkü orada bir pürüz olursa sonra şeye de takılır. Toplarken de sıkıntı çıkarır. 3. Ya ilk iğneye takarken takılmadı muhtemelen. Evet. Şöyle alalım. Bir dakika. Şöyle 3 tane alabilmiştim. Şuradan dördüncüyü alalım.
Beşinciyi alalım. Ve altıncıyı alıp büzelim. Çünkü ip ısrarla takılıyor şu an. Aldım. Da şunu da alalım. Ve şöyle ortadan geçirip arkadan bir yerden çıkalım. Tamam. Burayı hallettik. Şimdi ise şurayı burnun ipini bırakmıştım. Biraz şöyle çekelim. Şu uç kısmını düzeltelim. Her yer elyaf oldu şu an. Sıcak da olduğu için ister istemez yapışıyor. Şimdi orada ne yapalım? Şuradan geçirelim. Bakın şuradan bir yerden alttan çıkardım. Şöyle nereye denk geliyor? Aldım ve buraya sabitleyeceğim bunu. Çünkü şöyle yapışık olmasını istiyorum. Şurada bir hafif boşluk kaldı ucunda. Şöyle içindeki elyaftan çekerek bu uç kısmı toparlayabilirsiniz. Bakın şöyle. Bir de buradan alalım. Bir iki yerden alalım ki sonra örgümüzü zorlamasın. Şöyle. Tabi görünmesin de ama aldığımız yerler. İyi çekelim görünmesin. Şöyle. Bir tane daha alıp arkadan bir yerden çıkıyorum. Daha sonra bu ipleri birleştireceğiz. Zaten şunu halkaya dikmek için kullanacağız aşağıdan çıkarıp. Baş kısmımızı bitirdik gördüğünüz gibi. Şurada elyafı düzelteceğiz. Yani hortumun içindeki elyafı düzeltmemiz gerekiyor. Başımız bu şekilde. Daha sonra kulak ve halkalara, diğer detaylara geçelim.